Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Dalga sesleri dinletmek istedim bugün size. Balkonumdan videomu çekiyorum. Bugün size anlatmak istediğim bitkim kalp kalbe karşı bitkisi arkadaşlar. Bir tanesi böyle yeşil olan, varigatasız, düz renkte olan kalp kalbe karşı bitkim. Bir tanesi de böyle alacalı olan pembe kalp kalbe karşı bitkim arkadaşlar. Kalp kalbe karşı bitkisinin yaprakları gerçekten kalp şekline benziyor arkadaşlar. Şöyle ve karşılıklı şekilde, ismini de buradan alıyor galiba. Kökleri de şu şekilde arkadaşlar, yumrulu minik minik görüyorsunuzdur aralardan. Minik patatesler diyebilirim. Kökleri bu şekilde. Şöyle boyunu da göstereyim. Daha çok kez çoğaltma işlemi yaptım arkadaşlar. Çok daha uzun olacaktı aslında. Arkadaşlar ben balkonumda bakıyorum. Kış mevsimi haricinde diğer mevsimlerde hep balkonumda duruyor kalp kalbe karşı bitkilerim. Benim balkonum sabah güneşini 1-2 saat alıyor. Ama bu şekilde direkt hani şeyden almıyor, köklerini almıyor güneşi. Böyle dallarını alıyor arkadaşlar. Eğer yeterli güneşi görürse yapraklarının şekilleri düzgün oluyor. Yaprak boyutları büyük oluyor ve böyle sık sık aralıklarda oluyor arkadaşlar yaprakları. Yoksa az güneş ışığı aldığında yaprak araları açılıyor arkadaşlar. Variegata yani alacalı olan kalp kalbe karşı bitkimiz ise renkleniyor. Benimki mesela böyle uzun zamandır balkonda böyle pembeye dönmeye başladı bu alacalı yerleri. Yine yaprak şekilleri düzgün olur. Yaprak araları sık olur arkadaşlar. Yeterli güneş ışığı alırsa. Sonrasında toprağına geçelim arkadaşlar. Toprağı kesinlikle geçirgen olmalı bu bitkimizin. Çünkü bu bitkimiz sukulent ailesine ait bir bitki. Toprağımız geçirgen olmalı, havadar olmalı. Ben kaktüs sukulent toprağı kullandım. Ve arasına yine toprağımın havadar olması için pomza taşı, lav taşı gibi materyaller ekledim arkadaşlar. Direkt torf gibi bir maddeye ekersek bitkimiz mutlu olmayacaktır arkadaşlar. Çünkü o zaman kökleri hava alamaz ve bu bitkimizin gördüğünüz bu yumruları çürür, bitkimizi kaybederiz. O yüzden havadar topraklara ekmeliyiz. İçine işte geçirgenliğini artıracak maddeler eklemeliyiz toprağımızın. Sonrasında sulamaya geçelim arkadaşlar. Bu bitkimiz aslında bir sukulent ailesinden dediğim gibi.
Toprağının sürekli ıslak ıslak kalmasından hoşlanmıyor. Ama toprağın da çok uzun süre kuru kalmasına dayanamaz arkadaşlar bu bitkimiz. O yüzden toprağımız kurudukça bekletmeden hemen sulamamız gerekiyor. Ben şu şekilde anlıyorum bitkimin susayıp susamadığını. Şurada böyle mesela bir yaprağı, üst yapraklardan birini tutuyorum. Birazcık böyle kıvırmaya çalışıyorum. Eğer kıvrılıyorsa o zaman susamıştır. Kıvrılmıyorsa daha suya ihtiyacı yoktur arkadaşlar. Zaten böyle birazcık kırışmaya, buruşmaya başlıyor yapraklar. Oradan anlayabilirsiniz susadığını. Ya da yine toprak kontrolü. Böyle bir parmağımıza dokunuruz. O zaman hani ıslak mı kuru mu toprağımız, ona göre sulama yaparız arkadaşlar. Sıcaklığı arkadaşlar kış aylarına karşı, işte bu soğuklara, donlara karşı dayanıklı bir bitki değil. Belki başka sukulentlerimizi karın altında bırakıyoruz. Çok mutlu oluyorlar belki ama bu bitkimizi kaybederiz. O yüzden ben kışın evimin içine alıyorum arkadaşlar. Ama evimin içinde de ben şöyle bir sıkıntı yaşadım. Direkt klimanın karşısında duruyordu. Çıkan yeni filizler böyle direkt kurumaya başladı. Çıkar çıkmaz kuruyordu. O yüzden birazcık klimanın karşısında değil de böyle kuytu bir köşeye aldım ve üzerine böyle günde bir kez fıs fıs yaptım arkadaşlar. O şekilde bitkimin çok daha mutlu olduğunu gördüm. Sıcaklık konusu da bu şekilde. Diğer mevsimlerde zaten bahar aylarında, işte yaz aylarında hep dışarıda duruyor. Böyle işte fıs fıs yapayım gibi bir ihtiyacı olmuyor. Ama dediğim gibi toprağının çok kuru olmamasına, çok kurumamasına dikkat edelim arkadaşlar. Bu bitkimiz bahar ve yaz aylarında çiçekler açıyor arkadaşlar. Ben geçen yıl şahit oldum. Böyle benim çiçeklerim mor gibiydi renkleri. Tüpe benziyor arkadaşlar. Böyle uzun avize gibi, vazo gibi çiçekleri. Çok şirinler gerçekten. Besine gelecek olursak besinin ihtiyacı çok fazla değil arkadaşlar. Kendi toprağıyla gayet de uzun yıllar idare edebiliyor. Yılda bir kez, iki kez verebilirsiniz ya da toprağına solucan gübresi karıştırabilirsiniz bu bitkimizin. Öyle işte haftada bir, iki haftada bir besin ihtiyacı var gibi bir şey yok yani asla. Gayet de kendi toprağıyla mutlu oluyor. Saksısına gelecek olursak arkadaşlar ben şöyle toprak saksılara tercih ettim. Hem de bunların altı delikli. Toprak saksının şöyle bir avantajı var. Suyun buharlaşmasında, toprağın geçirgenliğinde çok çok destekleyici bir öge. Toprağımızın işte ıslak olup olmadığını da anlamamıza yardımcı olabiliyor bu toprak saksılar. Dışı böyle birazcık işte ıslak gibi duruyorsa o zaman daha toprağımız yaş demektir. O zamanlar sulama yapmıyoruz. Yani bu buharlaşmasına destek oluyor toprağımızın. Daha çabuk kurumasına destek oluyor. Zaten her bitkide olduğu gibi saksılarımızı kesinlikle delikli tercih ediyoruz. Sular birikirse dediğim gibi kök çürümesinden bitkimizi kaybederiz. Plastik de seçeceksek delikli olması lazım. Seramik saksılar delikli olmayacağı için suyun aktarımı, geçirgenliği işte toprağın olmayacağı için kesinlikle önermiyorum arkadaşlar.
Benim bitkilerim bu şekilde minik boylarında saksılar tercih ettim. Çünkü bitkimiz böyle çok büyük büyük saksılar aramıyor. Böyle sıkış sıkış olmaya bayılıyor arkadaşlar. O yüzden bitkimizin boyutuna uygun olursa çok çok güzel olacaktır saksımız. Sonrasında budamaya geçelim arkadaşlar. Budamadan korkmayalım. Bu bitkimizi teşvik etmiş oluruz. Ben size hatta şöyle bir tane dalını göstereyim. Ben buradan çoğaltmak için bir dal kesmiştim. Buradan şöyle görebiliyorsunuz umarım. İki tane dal çıktı arkadaşlar. Bir yeri kesiyorsunuz, iki tane dal çıktı. Yani bitkimizi teşvik etmiş oluyoruz yeni dallar vermesi için. Bitkimiz çok mutlu oluyor budama yaptığında. O yüzden hiç korkmayalım budama yapmaktan da. Çoğaltma işleminde arkadaşlar kendim birkaç yöntem deniyorum. Güzel gelişmeler gördüm. Ama gözle görülür net bir şey olana kadar bekliyorum. İnşallah birazcık daha zaman geçsin. Size çok güzel çoğaltma yöntemleri de anlatmak istiyorum. Dediğim gibi ben çok güzel gelişmeler aldım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.